Malatya'ya gideceğiz. Malatya'da yaşayan Kanar ailesi yemek yemek için girdikleri evlerinde ikinci büyük depreme yakalandı. Baba Kenan Kanar enkaz altında açtığı delikten ailesiyle birlikte dışarı çıkmayı başardı. Çıktıktan sonra da komşularına yardıma giderek iki kişiyi daha kurtardı.
Ailesiyle birlikte enkazda kaldı. Uğraşları sonucu açtığı delikten dışarı çıktılar. Depremzede Kenan Kanar, tedavisi biter bitmez komşularını da enkazdan çıkarmak için çabaladı.
Komşulara yardım ettik. Yani enkazdan iki ölü, iki sağ çıkardık.
Malatya'nın Akçadağ ilçesinde yaşayan Kanar ailesi ilk depremin ardından yemek için evlerine girdi. O sırada da ikinci büyük depreme yakalandılar.
Yemeğe oturduk. Oğlan dışarı çıktı. O arada kapıdan çıkarken salladı. Kalktık, kalkamadık. Bir iki sefer denedik. Tekrar oturttu bizi. Üzerimize yıkıldı bina.
Baba Kenan Kanar enkazda dışarı çıkmak için bir delik açtı. O delikten de ailesini dışarı çıkardı.
Bir baktım ışık, televizyonun tam kurulu olduğu yerde bir ışık geliyor. Orasını uğraştım, uğraştım. Yumrukla, tuğla parçasıyla olmadı. En son elime pimapan parçası geldi. Onunla vurdum. Delik açıldı.
Ancak o da yaralanmıştı. Tedavisinin ardından komşularının yardımına koştu. Yıkılan bir binadan iki komşusunu kurtardı.